Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane ile uğraşmadan çok pratik bir yöntemle patlıcanlı börek tarifi hazırladım. Buyurun videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine öncelikle beş su bardağı un alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve alabildiği kadar su, toplamda iki buçuk su bardağı ılık su kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Göstereceği fark sadece yarım su bardağıdır. Hamuru kasemin içerisinde güzelce toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine alarak yaklaşık üç dört dakika güzelce yoğuracağım. Bu aşamada hamurunuz ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar kolay açılacaktır. Hamurun kıvamı çok fazla yumuşacık olmamalı. Orta sertlikte bir hamur elde ediyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra toparlıyorum. Şöyle sizlere bir kıvamını göstereyim. Çok güzel bir hamur elde ettik. Bu aşamadan sonra hiç dinlendirmiyorum. Hemen silindir haline getirip toplamda altı parçaya kesiyorum. Böreğimi sadece altı parçadan hazırladım. on iki adet börek elde ettim. Kestiğim parçalardan gelişi güzel, pürüzsüz olacak şekilde bezeler hazırlıyorum. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve üzerlerini kapatıyorum. Diğer taraftan yüz gram kadar tereyağı eritip üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Lütfen kullandığımız tereyağı sıcak olmasın. Oklava ya da merdane kullanmadan elimi hafif bir şekilde yağlayarak gördüğünüz şekilde çay tabağı büyüklüğünde açıyorum ve yağın içerisinde bekletiyorum. Tüm bezelerimi aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum. Mutlaka on beş dakika buzdolabına kaldırıyorum. Biz de o sırada iç harcını hazırlayalım. Ben patlıcanlı börek hazırladım. Bunun için tavamın içerisine iki adet doğranmış kuru soğan alıyorum ve iki adet yeşil biber. Güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Soğan ve biber güzelce kavrulduktan sonra üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum.
Salçanın tamamıyla kokusu çıktıktan sonra üzerine patlıcanlarımı ilave ediyorum. Önceden güzelce böyle tuzlu suyun içerisinde bekletip süzmüştüm. Baharat olarak pul biber, tuz damak zevke bağlı ve biraz karabiber ilave ediyorum. Hepsini açıklama kısmında detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Üzerine iki adet kabukları soyulmuş, doğranmış domates ilave ediyorum. Domatesiniz çok fazla sulu değilse arkadaşlar yarım çay bardağı sıcak su ilave edebilirsiniz. Patlıcanların güzel bir şekilde pişmesi için. Altını kısıyorum ve patlıcanların tamamıyla pişmesini sağlıyorum. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Patlıcanlarımız çiğ kalmasın. Patlıcanlarımız tamamıyla piştikten sonra üzerine yarım demet maydanoz ilave ediyorum ve altını kapatıyorum. İç harcımızın soğuması gerekiyor. Gerçekten bu patlıcanlı iç harcı efsane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. O sırada hamurlarımız çok güzel bir şekilde dinlenmiş oldu. Bir tanesini alıyorum. Tezgahımın üzerine öncelikle güzelce tereyağı sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum. Tezgahın üzerini tereyağı sıvı yağ karışımıyla yağlamazsanız arkadaşlar açtığınız yufka maalesef yırtılır. Bu aşamada oklava ya da merdane kullanmanıza hiç gerek yok. Sadece elinizle büyütebilirsiniz. Daha sonra havalandırarak böyle çekiştirerek yufkamı büyütüyorum. Özellikle bu tarz börek tariflerinde arkadaşlar un markası çok önemli. Böyle baklavalık, böreklik un kullanırsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Yufkanızı açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç sorun değil. Asla kafanızı takmayın. Zaten katlama aşamasında kaybolup gidecektir. Bu aşamada yufkamı açabildiğim kadar açıyorum. Ee, ne kadar böyle incecik yaparsanız bir o kadar çıtır çıtır börek elde etmiş olursunuz. Kanalımın içerisinde birçok börek tarifi bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Hafif bir şekilde yağladıktan sonra artık katlama aşamasına geçiyorum. Sadece iki katı katlıyorum. Çok fazla katlama aşamasından geçirmiyorum. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Yapımı son derece kolay bir patlıcanlı börek tarifidir. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm yufkalarımı aynı şekilde aynı yöntemle hazırlıyorum ve kenara alıyorum. Hemen kenara alıyorum ve ilk hazırladığım yufkadan açmaya tekrardan başlıyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar uzunlamasına böyle açıyorum. Bu aşamada çok fazla incecik yapmanıza gerek yok. Biraz açtıktan sonra patlıcanlı iç harcımı ekliyorum. Ben patlıcanlı börek hazırladım ancak sizler dilerseniz peynirli veya farklı iç harcıyla da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten patlıcanlısı efsane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tam yarıya kadar sardıktan sonra tam ortasından kesiyorum. Bir kesme aparatı yardımıyla, dilerseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Hemen tepsime alıyorum. Yani bir tane yufkadan iki tane börek hazırlamış oluyoruz. Toplamda on iki adet börek elde etmiş oluyorum. Tüm yufkalarımı aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Gerçekten hazırlaması da oldukça kolaydır. Asla gözünüz korkmasın. Tamamını hazırladıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen hafif bir şekilde altını yağlamayı unutmayalım. Tamamını tepsimin içerisine aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum. Her iki tarafı da böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Şu böreklerin güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır efsane bir patlıcanlı börek tarifi elde ettik. Mutlaka bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum.
Ben sizlere gösterirken hala çok sıcaktı. Hatta elim bile yanıyordu. Ama şöyle hava kapanmadan iç kısmını detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Her katını tek tek sayabilirsiniz. Ben bugün sizlere patlıcanlı börek hazırladım. Umarım bugünkü tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.